Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Kanal değiştiriyoruz. Arkadaşlar kanal değiştiriyoruz. Ee, kanal değiştiriyoruz ya, oyun sepeti kanalı açıldı. En sevdiğim bu kameramı açayım arkadaşlar. Yüzümü görün arkadaşlar, yanlışlık oldu. Telefon değiştiriyoruz. Oyun sepeti kanalı. Resim şeyde de koyacağım ama bu sefer Minecraft resmi koymayacağım. İşte bilmiyorum artık. Minecraft oynamayacağız. Minecraft artık öldü gitti ya. Cehenneme gitti. Bizim oynayacağımız oyunlar gösteren bilgisi. Eğer bu kanalı değiştiriyoruz arkadaşlar. Eğer bu, bu kanaldan çıkarsak belki bir değişim olabilir de bilmiyorum artık. Eğer bir değişim olursa artık yani ara sıra açacağım. Ama o videolar, o videolar kalsın. Ne o bakanlar olsun. Oyun Sepeti kanalı açıldı. Eğer bakarsanız Oyun Sepeti kanalına çok sevinirim. Göstereyim bekleyin, bekleyin arkadaşlar, göstereyim. Şimdi bugün şunu oynayacağız. beş dakika video. Ee, arkadaşlar açık. Ee, tane uygulama var. Nasıl diyeyim ama çok önemli bir uygulama. Sevilmeyen bir uygulama. Müzik müzik böyle işte ne bileyim şöyle ben kapatıyorum arkadaşlar. Bir, bir on saniye sonra karşınızdayız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ama bekleyin. üç e, bir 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 elli bir değil.